Arkadaşlar merhabalar. Bugün dışarıdaki tavukların yumurtalarını toplayacağız. Köy tavuklarımızın. 3 gündür toplamadım. Bakalım kaç yumurta var göreceğiz. Gitmeden de şöyle onlara bir kepek götüreceğim. Kepeği de nasıl veriyorum diye. Geçen gün kuru verdim. Çok yorum geldi işte kepek öyle verilmez diye. Zaten öyle vermiyorduk aslında. O gün öyle elimden gitmiş bulundu. Şöyle geri geçelim. Kepeğimizi hazırlayalım. Bakın şimdi kepeği koyduk arkadaşlar. Kepeği koyduktan sonra üzerine sıcak su. Faydası var mı yok mu bilmiyorum. Ben böyle arada arada, hatta suyu da az geldi. Kepek çok su çekiyor. Şöyle. Ya bunu isterseniz elle yoğurabilirsiniz. Bir de geçen günden kalan bizim yumurta kabukları var. Şu an onlardan da atacağım içine. Şöyle. Böyle bir karışım yapacağız. Şimdi elimizi batırmayayım. Şöyle sıcak suyla karıştırıyoruz. Bakın dediğim gibi su yine bile az. Kepek fena su çekiyor. Kalan bütün suyumuzu dökelim. Herhalde anca yetecek. Su çok aşırı kaynar da değil bu arada. Hani alev alev değil. Çok olduysa da birazcık daha kepek ekleriz. Hallederiz işi. Şöyle karıştıralım. Vallahi kepek de o kadar güzel kokuyor ki. Mis gibi kokuyor ya kepek. Şöyle. Vallahi bir günlük yem size. Alın yiyin. Şimdi şu sulu tarafını şöyle azıcık karıştıralım. Evet. Hatta yumurta kabuğu biraz daha bile atabiliriz. Şimdi arkadaşlar. Şimdi geçelim dışarı. Bir bakalım nasıl yiyecekler. Arkadaşlar atomu hazırladık. Gel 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 gel. Bili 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 bili. Bili bili bili. <laughs> Fatih abi gibi çağırın. Bili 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 bili. Hadi gelin bakayım. Hadi. Yiyin. Var mı eksik gelmeyen? Ulan patron hep önde sensin ya. Hep sen yiyorsun ya. Patron. Patron. <laughs> Gel buraya. Şimdi arkadaşlar onlar biraz yesin. Biz şöyle hatta birazcık göster. Önce yediklerini görelim.
Evet, şimdi şöyle yavaştan bir gel anne. Bakalım ne kadar yumurta olmuş 3 günde. 15'li bir yol aldım, inşallah yetmez. Şimdi şuradan başlayalım. Bu bizim kırmızı Hint kırması dediğimiz tavuğun iki yumurtası. O buraya yumurtluyor. Evet, iki tane burada var. Kim şu tarafta var mı burada? Aha, burada da var bugün bir tane. Güzel. 3, 5. Burada yok. Burada da yok. <laughs> Geçiyoruz ileri doğru. Yok. <laughs> Bu kadar tavuk. Evet. Şimdi bir tane şurada var. İki tane burada var. Bir tane burada. Ligorinler gene başlamadı herhalde ya. Ligorin yumurtası yok hiç. Bakalım 3 günde kaç yumurtamız çıktı. Aha, iki tane daha renklimiz var. Ah be, 15 olacakmış az daha. İyi, 3 günde. Bakın yumurta verimimiz artmaya başladı. Şöyle kenarlara da bir bakayım. Var mı yok mu? Tamam, şimdi çıkalım. Çıkıyoruz. Bakın. Buralar güzel. Takılıyorlar arkadaşlar hayvanlar. Bu yemlik boş. Yemler diğerinde. Şöyle gelen de yemlerimizin, yumurtalarımızın rengini bir görelim. Bakın şimdi içeride tam belli olmuyordu muhtemelen. Ama şöyle hatta azıcık karıştıralım. <laughs> Şu renklileri ortaya alayım. Sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Hatta şunun yanına da beyazı alalım ki daha net belli olsun. 4 farklı ton. Bakın. Bu yumurtaları yiyoruz. <laughs> Afiyet olsun bize. Şu anlık makineye koymuyorum arkadaşlar. Çünkü horozlar eşleşmiyor muhtemelen. Böyle 14 tane yumurta. Yumurtalar dursun. <laughs> Ne oldu? Yetişemeyince vazgeçtim. Tabii tavuk sayımız çok fazla olmadığı için <laughs> kısa bir yumurta toplama videosu oldu. Ama buna şükür, yapacak bir şey yok. Şu an burada 14 tane tavuk var. Yeri gelir burada günlük 8-10 yumurtaları alırız diye düşünüyorum. Ligorinler de başlasa ortalama yükselecek de. Gel. Ne oldu? Ha? Ne oldu? <laughs> Ne oldu, gel.
Bayağı boylandı ama daha <laughs> erkeklik yaptığını görmedik. Öttüğünü de görmedim daha doğrusu. Şöyle kamerayı ben alayım. Birazcık yakından göstereyim hayvanlarımızı. Mavi yumurtlayanı henüz keşfedemedik tabi. Yani mavi derken mavi yeşil gibi böyle. Ligorinler, siz niye yumurtlamıyorsunuz? Arkadaşlar mis gibi takılıyorlar. 2-3 gündür de hava böyle açık. Onları öğleden sonra salıyorum. Akşam üzeri 4'ten 5'ten sonra zaten kendileri giriyorlar. Kız, sen de mi Cemani kırmasısın? Bu arada bu bizim Cemani ile. Aha. Arkadaşlar buyurun. <laughs> Yani <laughs> diğer tavuklar niye gittiyse onu anlamadım. İşte hep diyordum ya küçük horozlar yani hallediyordur diye. Acaba yumurtaları olmadı mı? <laughs> Annem olmadı diyor. Küçük horozlar fena ya. Patronu aslında içeri alıp bir 10 gün falan ayrı baksak muhtemelen biraz kendine gelir ama gerek de yok arkadaşlar ya. Biraz daha dursun. Acelemiz de yok. Şu an zaten bir sürü köy civcivimiz var. Büyüttüğümüz. Devamlı devamlı çıkartmanın da çok bir lüzumu yok. Yer kalmıyor. Kafesler doldu biliyorsunuz. Kepeği de fazla yapmışız. Ya karınları aç olsa bunu bitirirlerdi muhtemelen de.
Yarın da yerler.
Aynen burada durur bu. Ya da içeri atarız. İçeride yesinler bol bol. Güzel kepek enerji veriyormuş. Öyle bir duyum aldık. <laughs> Sıcak suyla böyle yoğurup kepek gibi, kepek gibi diyorum, yal gibi yiyorlar. Böyle yani. Bakın burada da 2 gün oldu bu şeyleri döktük. Civciv kafeslerinin altlarını temizlemiştim biliyordunuz. Sonra da şansa yağmur yağmadı. Böyle yiyorlar. Her yer yem dolu bunlar için şu an. Eşelen, yem ye. Suyu bittiği için devrilmiş. Yan tarafta kül var. İsteyen kül banyosu yapıyor. Hatta burada da var. Bu ıslanmış ama bu yağmurdan sonra mıydı, önce miydi dökülmüş? O ıslak. Bakın şuradakini yaymışlar. Tabi yağmur yağmıyor ama yerler nemli.
Yani çok böyle güneş çıktığında kurutmuyor. Böyle hafiften bir güneş oluyor, gidiyor. Şöyle. Keyifler güzel yani. Yumurtalarımızı da topladık. 14 yumurta 3 günde. Yani 15 olsa 5'er yumurtadan güzel. Yani Allah bereket versin, daha ne olsun diyorum. Ve artık videomuzun da sonuna gelelim. Bakın yumurtaları da topladık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bu tarz videoların da devamı için lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yumurta toplama videosu inşallah <laughs> içerideki kümeste de çekeceğiz uzun uzun. Bölmelerde olduktan sonra çok çok yumurtalarımızı toplamak nasip olur inşallah diyorum ve videomuzun artık sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.